Çevre sorunu doğal süreçler ile beşeri faaliyetler sonucu çevrenin zarar görmesi, kirlenmesi ve doğal dengenin bozulmasıdır. Çevre sorunları insan kaynaklı olabileceği gibi doğal süreçler içerisinde de ortaya çıkabilir. Buna göre aşağıdaki çevre sorunlarından hangisinin ortaya çıkmasında doğal süreçler etkili olmuştur? Kanalizasyonların göllere boşaltılması ile su kirliliğinin oluşması ki bunları insanlar kanalizasyonlara boşaltıyor ve oradan göllere gidiyor. Bu beşeri bir özellik sonucu çevre sorununun ortaya çıkması, kirliliğin artması. Ve nükleer santrallerde meydana gelen kazalar sonucu ki bu kazaların sebebi yine insanlar, o radyoaktif kirliliği ve çevre sorunu yine insan oluşturuyor. C. Volkanik patlamalar sonucunda asit yağışlarının oluşması. Volkanik patlamaları insan oluşturmuyor. Bu doğal süreçler sonucu ortaya çıkan bir çevre sorunu olabilir. Yani doğru cevabımız C şıkkı oldu. D. Şehir içi aydınlatmaları nedeniyle ışık kirliliğinin ortaya çıkması yine insan kaynaklı. Otomobil ve fabrikaların yoğun olduğu yerlerde ses kirliliğinin oluşması da yine insan beşeri kaynaklıdır. Yani burada volkanik patlama doğal olduğu için zaten C şıkkını değerlendirdik. Kentlerde ve sanayi tesislerinden çıkan zehirli gazların kış mevsiminde sis ile birleşmesi sonucu oluşan hava kirliliğine Londra tipi hava kirliliği denir. Bu hava kirliliğinin haritada numaralanmış alanlardan hangilerinde görülme olasılığı daha fazladır? Özellikle kentleşme ve sanayileşmenin fazla olduğu 1 numara Amerika Birleşik Devletleri. Bunun yanında 3 numara Çin dikkate alınabilir. Ki İskandinav ülkeleri olsun, bunun yanında Şili gibi Güney Amerika ülkeleri olsun ya da Afrika'daki ülkeler olsun, bu alanlarda zaten sanayileşme ve kentleşme çok fazla değil. O yüzden doğru cevabımız 1 ve 3, yani Amerika Birleşik Devletleri ve Çin oldu. B şıkkını doğru cevap olarak aldık. Beşeri faaliyetler sonucu toprak yapısına ait fiziksel, kimyasal ve biyolojik dengenin bozulmasına toprak kirliliği denir. Aşağıdakilerden hangisi bu kirliliğe yol açmaz? Ki ekonomik değeri yüksek olan endüstri bitkileri, yani pamuk gibi bitkilerin yetiştirilmesi orada bu kirliliğe yol açmaz. Ancak toprağın üst kısmının dış kuvvetler tarafından süpürülmesi ve burada hızlandırılmış erozyon dediğimiz kısımda insanların nadasa bıraktığı alanlar sonucunda nadas tabii ki orada belli bir süre boş bırakma, dinlendirme durumuydu. Bunun sonucunda erozyon artabiliyor. Tarım ürünlerinin hasadından sonra anızların yakılması oradaki ekosisteme zarar veriyor, canlıların ölmesine sebep oluyor, hava kirliliğine sebep oluyor. Orman alanlarının tarım arazisine dönüştürülmesi yanlış bir arazi kullanımı ki ormanlık alanları yok edersek oradaki canlıların özellikle yaşam alanını yok etmiş oluruz. Bu da ekolojik dengeyi bozuyor. Tarımsal verimi arttırmak için kimyasal zirai ilaçlar yine oradaki birçok canlıya zarar veriyor, öldürüyor. Bu da dikkate alınabilir. Ki B şıkkındakini hızlandırılmış erozyon olarak düşündüğümüz için doğru cevabımızın A şıkkı olduğunu söyleyebiliriz.
Radyoaktif kirlilik, radyoaktif maddelerin hava, su ve toprağa karışmasıyla gerçekleşir. Aşağıdakilerden hangisi bu kirliliğe yol açmaz? Nükleer santrallerde radyoaktif maddeler, mineraller kullanılmakta. Uranyumun zenginleştirilmesi gibi. Bu dikkate alınabilir. Savaşlarda atom bombasının kullanılması yine nükleer olarak dikkate alınıyor. C. Hastanelerdeki görüntüleme cihazları etrafa radyasyon yayıyor, radyoaktif kirliliğe sebep oluyor. Enerji üretiminde termik santraller, termik santral petrol, doğalgaz, taş kömürü, lignitle çalışıyor. Bunlar radyoaktif kirliliğe sebep olmaz. Karbondioksit salınımı yaptığı için hava kirliliğinde özellikle baktığımızda karbon miktarını arttırmaktadır. E. Televizyon, bilgisayar, cep telefonu gibi haberleşme cihazlarının kullanımı da yine radyoaktif kirliliğe sebep olmaktadır. Ki burada enerji üretiminde termik santraller karbon salınımı yaptığı için radyoaktif kirliliğe sebep olan durumlardan birisi değil. O yüzden D şıkkı doğru cevabımız oldu. Sanayileşme ve nüfusun fazla olduğu bölgelerde çevre sorunları fazladır. Bu sorunların haritada numaralanmış alanların hangilerinde daha fazla olması beklenir? 1 numara Kocaeli ki Kocaeli sanayileşmiş, nüfusun fazla olduğu bir yer. 2 numara İzmir çevresi, yine sanayileşmiş, nüfusun fazla olduğu bir yer. O yüzden bu sorunların en çok 1 ve 2'de İzmit ve İzmir'de olduğunu söyleyebiliriz. 4 numara kısmına baktığımızda özellikle İç Anadolu'nun doğusuna doğru Yozgat, Sivas gibi alanlarda bu kirlilik çok fazla olmaz. Çünkü sanayileşme ve şehirleşme yok. Şanlıurfa'nın doğu kısımları, daha sonra Mardin geliyor. Onun dışında Bayburt, Gümüşhane gibi alanlar kısmında da bu kirliliği çok fazla görmüyoruz. O yüzden de A şıkkını doğru cevap olarak aldık. Belirli bir kalkınma seviyesine ulaşan ülkeler geliştirdikleri sürdürülebilir kalkınma projeleri ile doğal kaynakları en doğru şekilde kullanmaya çalışmaktadır. Bu duruma ülkelerinden hangileri örnek gösterilebilir? Bir Güney Kore ki gelişmiş bir ülke ve kalkınma seviyesi yüksek bir ülke. O yüzden bunlar sürdürülebilir kalkınma projeleri ile doğal kaynakları daha akılcıl ve gelecek nesillere de aktarma yönünde çalışmalar yapmaktadır. İki Norveç ki İskandinav ülkesi özellikle geri dönüşüm konusunda olsun bu tür sürdürülebilir projelerde oldukça önde. Bunu da alabiliriz. Ama Pakistan, Sudan gibi ülkeler gelişmemiş, belli kalkınma seviyesine ulaşmamış ülkelerdir. O yüzden 1 ve 2 yani Güney Kore ve Norveç aldık. A şıkkı doğru cevabımız oldu. Yukarıdaki verilen çevre sorunlarından hangileri daha geniş alanları etkiler? Baktığımızda küresel iklim değişikliği küresel boyutta yani dünya boyutunda önem taşıyan ve daha geniş alanı etkileyen bir kirlilik ya da çevre sorunu olabilir.
Bunun yanında ozon seyrelmesi yine baktığımızda küresel iklim değişikliğine sebep olan noktalardan birisi, yine bağlantılı olarak küresel bir sorun oluşturmakta. Gürültü kirliliği şehirlerde ki daha lokal alanlarda karşımıza çıkıyor. Toprak kirliliği yine baktığımızda tüm dünya çapında bir küresel iklim değişikliği gibi etkiye sahip değil ama tabii ki gürültü kirliliğine göre daha geniş alanları kapsayabiliyor. Ama değerlendirdiğimizde bu dördü içerisinde 3 ve 4'ün daha geniş alanlarda etkili olduğunu söylemek mümkün. O yüzden E şıkkı doğru cevabımız oldu. Aşağıdaki tabloda bazı olaylar ve bu olaylar sonucunda ortaya çıkan çevre sorunları eşleştirilmiştir. 1. Sülfür ve azot oksidin su buharı ile birleşerek yere düşmesi asit yağmurlarına sebep olmaktadır. 2. Konutların ısıtılmasında fosil, yani termik olarak düşündüğümüz özellikle petrol, doğalgaz, linyit, taş kömürü gibi kaynaklar oluyor. Bunların yakılması karbon salınımını arttırdığı için hava kirliliğine sebep olmaktadır. 3. Enerji üretiminde jeotermal sıcak sudan buhar gücünden elektrik üretiminin yapılması radyoaktif kirliliğe sebep olmaz. Radyoaktif kirlilik özellikle atom bombası gibi ya da bunun dışında baktığımızda nükleer santrallerde kazalar sonucu bu tür olaylarla daha da artmakta. 4. Yolların aydınlatılmasında kullanılan sokak lambalarının arttırılması ışık kirliliği. 5. Havaalanlarının yerleşme alanlarına yakın yerlere kurulması gürültü kirliliğine sebep olur. Hata yapılan hangisinde hata yapılmış dediği için doğru cevabımız C şıkkı 3 numara olarak dikkate alındı. Sularını topladıkları alanda nüfus ve sanayileşmenin yoğun olduğu akarsulara karışan yabancı maddelerin fazla olması su kirliliğine yol açmaktadır. Aşağıdaki akarsulardan hangisinde bu kirliliğin daha az olması beklenir? Büyük Menderes Ege'de ki bulunduğu alanda sanayileşme ve şehirleşme fazla. Meriç Nehri en kirli akarsulardan birisi Edirne kısmında karşımıza çıkıyor. Kura Doğu Anadolu'da çok fazla kirlilik yok ki Türkiye'de en temiz akarsuları sayarsak Hakkari'de bulunan Zap suyu, bunu Kura, Aras gibi nehirler takip ediyor. Seyhan Adana'da ki sanayileşme ve şehirleşme var. Sakarya Nehri Eskişehir, Sakarya gibi illerden geçiyor ve en kirli akarsular içerisinde Türkiye'de. O yüzden Doğu Anadolu'da dikkate aldığımız Kura burada kirliliğin daha az olduğu bir akarsu oldu. C şıkkı doğru cevabımız oldu. Yer kabuğunun kırıklardan derine doğru sızan sular magmanın etkisiyle ısınarak tekrar yüzeye çıkar. Sıcaklığı çok yüksek olan bu sular jeotermal enerjide ve konutların ısıtılmasında kullanılır. Genç oluşumlu arazilere sahip ülkelerde bu tür doğal kaynaklara sıkça rastlanır.
Haritada numaralanmış alanlardan hangilerinde bu kaynaklar daha fazladır? Biz yer kabuğunun kırıkları, fay hattı, deprem, sıcak su gibi özellikleri duyarsak hayat kurtaran H dediğimiz özellikle dünyada önemli fay hatlarının bulunduğu alanları çizmeliyiz. Ki burada hayat kurtaran H'mizin özellikle Asya'nın doğusu, Endonezya gibi ülkelerin geçtiği alanları dikkate alarak bir çizgi çekebiliriz. Amerika'nın batı kıyılarından bir çizgi çekebiliriz. Bu da H'nin diğer kısmını oluşturuyor. Orta Amerika'dan Akdeniz havzasından geçecek şekilde bir H harfi oluşturduğumuzda bu alanlar ve çevresinde biz fay hattı, deprem, sıcak su kaynaklarını görebiliyoruz. O yüzden burada 3 ve 4 numaralı alanı almamız gerektiğini, bu alanlarda jeotermal enerji kısmında önemli yerler, potansiyele sahip yerler olduğunu söyleyebiliriz. 3 ve 4'ü aldık. O yüzden doğru cevabımız C şıkkı oldu. Rüzgarın kinetik enerjisinden çeşitli şekillerde yararlanılabilir. Günümüzde rüzgar türbinleri ile temiz enerji üretilmektedir. Bu kaynak doğa ile dost olmasına rağmen bazı olumsuzlukları da vardır. Bu olumsuzluklar arasında durumlarından hangileri yer almaktadır? 1. Bu santrallerin kurulacağı alanların geniş yer kaplaması, o alanları işgal etmesi tabii ki olumsuzluklardan birisi. 2. Gürültü kirliliğine o pervaneler dönerken ya da rüzgar gülleri dönerken gürültü kirliliğine yol açabiliyor. Olumsuz yanlarından birisi. 3. Göçmen kuşların ölümüne yol açması ki o pervaneler yine bu tür kuşlara zarar veren noktalarda olumsuz bir özellik gösteriyor. Üçünü de aldık. E şıkkı doğru cevabımız oldu. Yukarıda verilenlerden hangileri Türkiye'de yenilenebilir doğal kaynakların kullanıldığına örnek gösterilebilir? Yenilenebilir kaynak deyince rüzgar, güneş, jeotermal, hidroelektrik gibi özellikleri dikkate almamız gerekir. Bir numarada Germencik'te jeotermal ki jeotermal kaynaklar yenilenebilir bir kaynaktır. 2. Mamak'ta biyokütle enerjisiyle üretilmesi ki bu özellikle çöpler ya da çeşitli bitkisel yağlar bu şekilde yine yenilenebilir enerji kaynaklarında sayılmaktadır. 3. İzmit'te petrolden, petrol fosil bir yakıttır. Yenilenebilir bir enerji kaynağı değildir. 4. Gümüşhane'de kömür. Kömür yine fosil bir yakıttır. Yenilenebilir bir kaynak değil, tükenebilir bir kaynaktır. 3 ve 4 tükenebilir, yenilenemeyen olduğu için biz yenilenebiliri 1 ve 2 olarak aldık. A şıkkı doğru cevabımız oldu. Aşağıdakilerden hangisi doğal kaynakların yanlış kullanımına örnek gösterilebilir? A. İsrail'in Arava çölünde damla sulama sistemleriyle sebze meyve üretmesi. Damla sulama sistemi suyu verimli bir şekilde kullanarak sulama yaptığımız anlamına geliyor. O yüzden bu yanlış bir kullanım değil.
B. Rize ve Artvin'deki bitki örtüsünün orman olduğu yerlerde arıcılık yapılması ki bitki örtüsünün gür olduğu yerlerde normal olarak, doğal olarak arıcılık yapılabilir. Bu doğal kaynakların yanlış kullanımına örnek değil. C. İtalya'da alüvyal topraklara sahip ovalarda endüstri bitkileri ki endüstri bitkisi pamuktan dokuma, yine ayçiçeğinden yağ gibi, bu da normal bir uygulama. D. Endonezya'da yağmur ormanlarının kesilerek yerine yağ üretmek için palm tarımının yapılması ki ormanları tahrip etmemek gerekiyor. Bu yanlış bir kullanıma örnek. İsveç'te yetişmesi uzun zaman alan meşe, gürgen, kayın gibi ağaçların sanayide ham madde olarak kullanımının engellenmesi yine bu da doğru bir kullanım. Ama yanlış kullanım kısmında D şıkkını aldık. Yağmur ormanları ya da ormanların tahrip edilmesi doğru bir şey değil. O yüzden D şıkkı doğru cevabımız oldu. Türkiye'de termik santral tesisi kurmak isteyen bir yatırımcı doğal ve beşeri çevreye zarar vermeden enerji üretmek istemektedir. Bu yatırımcı unsurlarından hangilerine dikkat ederek tesisi kurarsa amacına uygun hareket etmiş olur. 1. İklim koşulları. Ki bir yerde baktığımızda sürekli yüksek basınç koşulları etkili oluyorsa oradaki hava yükselemiyor ve orada biriktiği için ki bu tür bir termik santral kurulduğunda özellikle petrol, doğalgaz, kömür gibi yakıtlarla çalışan oradan çıkan zehirli gazlar yükselemez. Bu da orada kirliliği arttırabilir ve çevre kirliliği artarsa tabii ki zarar ortaya çıkmış olur. O yüzden iklim koşullarını dikkate almalı. İki, su kaynakları ki tesisin özellikle su kaynaklarını kirletmemesi için yine buna dikkat etmeli. 3. Tarihi yapılara zarar vererek tabii ki oraya bu tesis yapılmaz. O tarihi yapıları gözeterek ya da bunların olduğu yere o tesisi yine yapmaması gerekiyor. Yani üçü de burada dikkate alınması gereken unsurlar oldu. E şıkkı doğru cevabımız oldu. Haritada numaralanmış ülkelerden hangisinde doğal kaynakların sürdürülebilir kullanımına daha az dikkat edildiği söylenebilir? Bir numara Kanada gelişmiş bir ülke, doğal kaynakların sürdürülebilir yani baktığımızda gelecek nesillere de aktarılarak ve verimli bir şekilde kullanılarak dikkate alındığını söyleyebiliriz. 2 İngiltere, burada da yine aynı şekilde dikkate alınıyor. 3 Japonya gelişmiş bir ülke, yine aynı şekilde dikkate alınıyor. 5 Yeni Zelanda yine gelişmiş ve bu şekilde kaynaklar sürdürülebilir bir kullanıma sahip. Ancak Kongo Cumhuriyeti gibi Afrika ülkeleri gelişmemiş olduğu için buradaki doğal kaynaklar bu şekilde alınmıyor. O yüzden doğru cevabımız 4 numara D şıkkı oldu. Bir çevre sorununa bağlı olarak ortaya çıkan sonuçlar verilmiştir. Kutuplardaki ve dağların zirvelerindeki buzulların erimesi, çocuklarda ve yaşlılarda insan sağlığının bozulması, Tarımsal üretimdeki verimin azalması, kıyıda bulunan bazı şehirlerin sular altında kalması, kutuplarda yaşayan bazı canlıların sayısının azalması. Bu durumların ortaya çıkmasına neden olan çevre sorunu aşağıdakilerden hangisidir? Ki küresel ısınma yani küresel iklim değişikliği birlikte kutuplardaki buzulların özellikle giderek erimesi, bu erimeyle birlikte deniz seviyelerinin yükselmesi ve kıyılarda bulunan bazı şehirlerin sular altında kalma tehlikesiyle karşı karşıya kalması. Yani küresel iklim değişikliğini burada dikkate almamız gerekiyor. O yüzden doğru cevabımız C şıkkı oldu. Asit yağışları ya da asit yağmurları özellikle sanayileşmiş alanlarda, şehirleşmiş alanlarda karşımıza çıkıyor. Jeolojik afetler, deprem gibi, volkanik faaliyetler gibi yer yapısına bağlı olan kısımda değerlendiriliyor. Radyoaktif kirlilik, nükleer alan dikkate alınıyor. Ozon seyrelmesi çeşitli gazların yine atmosfere zarar vermesinden kaynaklı bir durum. Ama buradaki özellikle bahsedilen kısımda küresel iklim değişikliğini dikkate aldık. Çok zehirli ve yakıcı bir etkiye sahip olan ozon gazı, dünyayı güneşten gelen zararlı ultraviyole ışınlara karşı korumaktadır. Son zamanlarda artan CFC, kloroflorokarbon gazları ozon moleküllerini parçalayarak ozon seyrelmesine, hatta bazı yerlerde ozon tabakasının delinmesine yol açmaktadır. Bu soruna bağlı olarak durumlarından hangilerinin ortaya çıkması beklenir? 1. Deri ve göz hastalıklarının artması ki ilerleyen süreçte insanın DNA ve RNA yapısının değişmesine kadar gidebileceği yönündeki önemli uyarılar. 2. Bitkilerin yaptığı fotosentezin yavaşlaması, çünkü özellikle o zehirli gazlar bitkilere de zarar vermekte. 3. Yeryüzünde sıcaklığın azalması değil, sıcaklığın daha da artmasına sebep olabilir. O yüzden 1 ve 2 yani C şıkkı burada doğru cevabımız oldu. Aşağıda bazı atık türlerine ait örnekler verilmiştir. Buna göre aşağıda verilen atıklardan hangisine ait örnek verilmemiştir? Hastane türü sağlık kuruluşlarından kaynaklanan ve bazı hastalıklara yol açan atıklara biz tıbbi atık adını veriyoruz. Fabrikalarda üretim işlemleri esnasında oluşan ve zararlı madde içermeyen atıklara endüstriyel atık adını veriyoruz. Bunun yanında tarım ilaçları, yağlar, temizlik malzemeleri gibi kimyasal atıklarla zehirli maddeler içeren atıklara özellik olarak baktığımızda tehlikeli atıklar adını veriyoruz. Binaların tadilatı ya da binaların yapımı ve bakımı sırasında ortaya çıkan atıklara özellik olarak baktığımızda inşaat atıkları diyoruz. Yani burada doğru cevabımızın B şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Evsel atıklara ait bir özellik verilmemiş.
Aşağıda geri dönüşümde kullanılan geri dönüşüm kutuları gösterilmiştir. Buna göre kırmızı kutuda aşağıdaki atıklardan hangisinin biriktirilmesi doğru olmaz? Televizyon elektronik bir atıktır. Yani doğru bir atık geri dönüşüm özelliği olacaktır. Bunun yanında baktığımızda hesap makineleri gibi elektronik cihazlar, pil, bunun yanında telefon. Bunlar elektronik atık kutusuna atılabilir. Ama özellikle teneke kutular metal kısmına atılması gerekiyor. O yüzden burada doğru cevabımız C şıkkı oldu ki kırmızıya değil metal geri dönüşüm kutusuna atılması gerekiyor. Kola kutuları olabiliyor, işte içecek kutuları olabiliyor. Bunları baktığımızda elektronik kutuya atmamamız gerekiyor. Çevrenin ekonomik gelişmenin kaynağı ve sınırı olduğu düşüncesinden hareketle kalkınmanın devamı ve gelecek nesillerin refahının sağlanabilmesi için sürdürülebilir kalkınma planları uygulanmaya başlanmıştır. Bu amaçla şimdiki kuşakların ihtiyaçlarını tehlikeye atmadan karşılayan ekonomi politikaları uygulanmaktadır. Bu politikaların doğru bir biçimde uygulanması için dikkat edilecek hususlar arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Politikalar tüm insanlığı kapsayacak şekilde eşitlikçi, sosyal ve ekonomik olmalıdır. Ki bu politikaların önemli kısımlarından birisidir. B şıkkında doğal kaynak yönetimi ve geri dönüşüm projeleri aktif yapılmalı ki geri dönüşüm doğal kaynakların tüketimini azaltan önemli bir uygulamadır. C. Artan elektrik ihtiyaçlarını karşılamak için her türlü doğal kaynak sınırsız. Ki doğal kaynakların sınırsız kullanımı olumsuz bir şey. Çünkü bunları akılcıl bir şekilde, planlı bir şekilde kullanmalıyız. Sınırsız değil. D. Kalkınma ile birlikte çevresel değerler öncelikli dikkate alınmalıdır. Çevreyi koruyarak onları ya da o doğal kaynakları gözeterek bir planlama yapmamız gerekiyor. E şıkkında doğal kaynakların kullanımı tüm insanların hizmetine sunulacak şekilde planlanmalı. Yani sadece bir kitleye değil, bütün insanların ulaşılabilir özellikte olması ve akılcıl bir şekilde kullanılması gerekiyor. Burada sınırsız kullanma gibi bir durum olmadığı için C şıkkını doğru cevap olarak aldık. Bulgaristan'daki bir lastik fabrikasında atıkların göle bırakılması sonucunda meydana gelen kirlilik nedeniyle göl sularının rengi siyahlaşmış ve toplu balık ölümleri yaşanmıştır. Bunun üzerine yetkililer tarafından fabrikanın faaliyetleri hemen durdurulmuş, göle karışan atıkların temizlenmesi için harcanan giderler fabrikaya faturalandırılmıştır. Parçada çevre politikalarının özünü oluşturan ilkelerinden hangileri uygulanmıştır? Ki burada baktığımızda özellik olarak buradaki temizlik faturası yani kirleten öder mantığıyla bir özellik gördük. Ki biri almamız gerekiyor. O yüzden C, D ve E şıklarını eledik.
Bunun yanında ihtiyat, ihtiyatlı davranma. Yani orada özellik olarak baktığımız daha verimli bir şekilde ve o kaynakların kullanımının akılcıl bir şekilde olması gerekiyor. Böyle bir durumdan bahsedilmemiş. Önleme ki burada cezai bir işlem aslında uygulanmış ve fabrikanın faaliyetleri durdurulmuş. Önleme kısmı dikkate alınabilir. İşbirliği ile ilgili bir örnek yukarıda verilmemiş. O yüzden 1 ve 3 B şıkkı doğru cevabımız oldu. Günümüzde artan çevre sorunlarını önlemeye yönelik bireylere de büyük görevler düşmektedir. Aşağıdakilerden hangisi bireylerin yapabileceği bu görevlerden biri değildir? A. Çevre konulu sivil toplum kuruluşlarına destek olmak ki sivil toplum dediğimizde zaten bireyler bu şekilde bir katkı sunabiliyor. B. Çöpleri geri dönüşüm kutularına atarak değerlendirmesini sağlamak yine bireylerin yapabileceği bir uygulama, bir görev. C. Az enerji harcayan ev aletlerini tercih etmek enerji verimliliği yönünden yine bireylerin yapabileceği görevlerden birisi. D. Çevre kirliliğini önleme yönelik yasalar çıkartmak bireyin yaptığı değil, devletlerin yaptığı bir uygulamadır. O yüzden bunu alamadık. E şıkkında su ve enerji tasarrufunu sağlayabilir birey. Bu da olabilir görevler arasında. Ama D şıkkı devletler tarafından ya da kuruluşlar tarafından yapıldığı için doğru cevabımız oldu. Kurak ya da yarı kurak iklim bölgelerinde çölleşme ve kuraklığın insan üzerindeki olumsuz etkisi fazladır. Bu durumun etkisi haritada numaralanmış alanların hangisine daha fazla görülür? Bir numara Alaska ki Alaska soğuk bir yer. Burada baktığımızda çölleşme ki tabii ki kuraklık söz konusu değil. 2 numara Büyük Sahra Çölü ve çevresi, burada bu durum geçerli. Çünkü çöl söz konusu. 3 numara Muson Asyası ki burada böyle bir durum geçerli değil çölleşme ve kuraklık açısından. Bunun yanında 4 Amazon gibi ekvatoral kuşakta bulunan alanlar. O yüzden burada da yine kuraklık ve çölleşme söz konusu değil. 5 Avustralya ki orada çöller, Victoria gibi çöller var. Yani burada 2 ve 5'i almamız gerekiyor. O yüzden C şıkkı oldu, çöllerin bulunduğu alanlar olduğu için. Bilgi köşesi. Sulak Alanlar Sözleşmesi, sulak alanların korunması ve sürdürülebilir kullanımı için ulusal eylem ve uluslararası işbirliğini amaçlayan hükümetler arası anlaşmadır. 1971 yılında imzalanan sözleşme 1975 yılında yürürlüğe girmiştir. Türkiye ise 1994 yılında anlaşmaya taraf olmuştur. Bilgi köşesinde sözü edilen bu anlaşma aşağıdakilerden hangisidir? Ki burada baktığımızda özellikle Kyoto gibi ya da Rio gibi sözleşmelerde daha çok hava ve kirlilik anlamında bazı girişimler söz konusu. Habitat Konferansı konutlar açısından bir özellik taşıyor. Ki İran'ın Ramsar kentinde imzalanan Ramsar Sözleşmesi sulak alanların korunması, o alandaki doğal hayatın korunması yönünde bazı önemli özellikler içeriyor. Türkiye'de Ramsar Sözleşmesi tabii ki önem taşıyor ve 1994'ten bu yana bazı alanlar artarak bu Ramsar alanlarına dahil ediliyor.
En son alınanlardan birisi de özellikle Bitlis'te bulunan Nemrut Kalderası olarak karşımıza çıkıyor. O yüzden B şıkkı doğru cevabımız oldu. Sürdürülebilir doğal kaynak kullanımı için yapılan çalışmalardan biri de atık maddelerin çeşitli işlemlerden geçirilerek tekrar kullanılmasıdır. Ki bu geri dönüşüm olarak dikkate alınıyor. Aşağıdakilerden hangisi bu maddelerden biri değildir? Plastik geri dönüşümde dikkate alınır. Kağıt, demir, cam geri dönüşüm için önemli maddelerdir. Ama kömür geri dönüşümde kullanılamaz çünkü kömür yakılarak enerji elde ediliyor. Onun tekrar geri dönüşüme sokulması söz konusu olamaz. O yüzden C şıkkı doğru cevabımız oldu. Ülkelerin ekonomik gelişmişlikleri ile doğal kaynakların kullanımı ve çevre sorunları arasında büyük bir bağ bulunmaktadır. Örneğin az gelişmiş ülkelerde doğal kaynakların bilinçsiz kullanımı fazlayken çevre sorunlarını önlemeye yönelik çalışmalar çok azdır. Bu duruma haritada numaralanmış ülkelerden hangisi örnek gösterilebilir? Ki burada gelişmemiş bir ülke arıyoruz. Bir, Amerika Birleşik Devletleri gelişmiş. Bu tür uygulamaları baktığımızda çevre sorunlarını önlemeye yönelik uygulamaları daha fazla görüyoruz. 2. Rusya yine gelişmiş ülkeler kısmında. 5. Avustralya gelişmiş. Geriye 3 ve 4 kaldı. 4 Arjantin, 3 Moritanya. Tabi Afrika ülkeleri baktığımızda dünyada en az gelişmişliğe sahip ülkeler arasında ve yukarıdaki duruma en iyi örnek olarak 3'ü alabiliriz. O yüzden C şıkkı doğru cevabımız oldu. Birleşmiş Milletler'e bağlı UNESCO, Birleşmiş Milletler Eğitim, Bilim ve Kültür Örgütü tarafından koruma altına alınan doğal ve kültürel yapılara yönelik tehditler hala günümüzde varlığını sürdürmektedir. Aşağıdakilerden hangisi bu tehditlerden biri değildir? A. Doğal ve kültürel alanların milli park yapılması koruma altına almak için yapılan bir uygulamadır. Yani tehditlerden birisi değil, aksine korumak için uygulanan yöntemlerden birisidir. O yüzden doğru cevabımız A şıkkı oldu. B. Baraj yapılması ya da yakın çevresinde madencilik yapılması oradaki kültürel varlıklara, doğal varlıklara zarar verebiliyor. C. Doğal kültürel mirasların bulunduğu yerlerde kapasitenin üzerinde turist alınması oradaki özellik olarak baktığımızda kirliliği arttırıyor. Bu alanların zarar görmesine sebep olabiliyor. D. Savaşlar ve iç karışıklıklar nedeniyle devlet otoritesinin azalması ki en son Orta Doğu'da gördüğümüz birçok çatışmada birçok kaynak ya da doğal kaynak dışında kültürel varlık da ortadan kalkmıştı. Bombalar ya da bunun dışındaki işte bazı tahribatlar sonucu. Depremsel gibi afetlerin yaşanması doğal olarak tabii ki bu alanlara zarar verebiliyor. O yüzden doğru cevabımızı A şıkkı olarak dikkate aldık.